Beni mağlup ettin. Aa, kabullendi. İşte kas gücü, kas gücü buradadır işte. Aa. Herkese merhaba işte ben sizlerle birlikte. Akinator oyunu daha fazla böyle Akinator gibi oyunu size açtığım video bir artık kanalıma abone olmayı unutmayın. 400 kaçtı lan? Neyse direkt 400 diyelim. 400 izlenme olmuşuz. Mükemmel arkadaşlar. 1000 abone de çok var daha önümüzde 1000 abone ama 1000 abone de şarkı gelecek size. 15 25 mi? 14 15 diyelim. Akinatör oynuyoruz. Biz onlara Akinatör aklımızdan bir şey tutuyoruz ve onlar o da bizi bulmaya çalışıyor. Yani bizim aklımızda tuttuğumuz şeyi bulmaya çalışıyor. İlk başta kendimi tutacağım. Kendim beni bulamaz bence yani. Ben bilmiyorum. Evet, Türk'üm. Karakterin YouTuber mı? YouTuber demeyelim yani, internet fenomeni. Karakterin bayan mı? Hayır. Karakterin diş teli var mı? Bak Enes Batur'dan bahsediyor şerefsize bak. Karakterin dansla ilgisi yok. Dansla hiç ilgilenmem. Karakterin saçları, bak gene Enes Batur'dan bahsediyor. Karakterin saçlarını hiç boyattı mı diyor. Karakterin, hayır. Okuyamam çünkü İngilizcem yok. Karakterin şirket sahibi mi? Hayır. Karakterin okula gitmekte mi? Evet, gidiyorum. 8. sınıfa gidiyorum. Karakterin buz ile bir ilgisi var mı? Buz. Buz. Buz ne lan? Hayır. Karakterin bir Japon ne Japon geçtiğine göre değildir. <laughs> Devamını okumaya bile gerek yok. Karakterin senin ailen içinden biri mi? Evet. Karakterin adı senin. Evet, nereden bildin? Oo! Şerefsizim bu adam muhteşem ya. Beynini yaktım sonunda. Akinatör'ün beynini yaktım ya. Akinatör'ün bile beynini yaktım ya. Akinatör'ün. Hayır. Yani neyse <laughs> şey. Gidelim. Hepsine evet de en sonunda bir sonuca ulaştı salak. Bilemeyince her şeyin başına giren kız diyor ya. Allah'ım muhteşemsin sen oyun. Şerefsizim muhteşemsin sen oyun. Her şeyin bahsine giren kız ne demek sen biliyor musun? Şimdi en çok sevdiğim YouTuber'ı tutalım. NDNG Enes Batur'u tutalım şimdi de. Bakalım onu bilebilecek mi? İlk başta herhalde karakterin Türk mü diye soracak gene. Evet. Çünkü hep öyle soruyor. Hep.
Hadi be. Hadi lan. Bir F5 çekeyim de geleyim ya. Bu arada kamera beni gösteriyor mu? Hemen bakalım. Hı, tamam, gösteriyormuş. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Çok ünlü birisi benim gözümde bence yani. PewDiePie'den daha yüksek abonesi var gibi hissediyorum yani. Bir kadın mı? Hayır. Karakterin diş teli var mı? Önceden vardı. Evet mi? Hayır ya. Hayır. Çünkü önceden vardı işte. Karakterin saçlarını hiç boyattı mı? Evet. Hala boyası duruyor. Karakterin küpe takıyor mu? Önceden şey takıyordu ama mıknatıslı küpe. Şimdi takmıyor ya. Hayır diyelim. Hayır. Karakterin kuzenin mi? Hayır. Karakterin çok küfür eder mi? Genellikle yok mu ya? Evet. Çok küfür eder Enes abi. Karakterin Vine ünlüsü mü? Vine ha Vine. Hayır. Karakterin sıkıcı sapkalar. Sapka dedim ya. Ya evet bildi. Enes Batur bildi. Hayır. Hayır. Hadi lan. Sıçtık. Vallahi sıçtık. Ha, bunu geçelim bence. Enes Batur bilirdi. Şimdi tekrardan dönüp Baturay'ı soralım. NDNG Baturay. Onu da çok severim. YouTuber mi? Evet. Karakterin bayan mı? Hayır. Karakterin hiç evlendi mi? Baturay abi evlenmedi. Karakterin hiç saçlarını boyattı mı? Evet. Enes Batur'la birlikte saçlarını boyatmıştı. Küfür ederken çok siktir puş haricinde fazla küfür etmez ki o. Hayır. Karakterin küpe takıyor mu? Hayır. Karakterin diş telleri var mı? Hayır. Karakterin ismi F ile mi başlıyor? F, F, Baturay F. Hayır. İçinde bile yok lan. Baturay anar. Vallahi yok. Karakterin tek mi yaşıyor? Kaplumbağası var. Aile bireylerini bilmiyorum ama kaplumbağası var.
Yok lan, turuncu değil. Birinin sayesinde mi oldu? Hayır. Karakterin Ankara'da mı? Önceden Ankara'daydı. Sonradan İstanbul'a taşındı diye biliyorum. O yüzden hayır diyelim. Evet, Türk karakteri. Hayır. Öyle bir filmde oynamadı veyahut da şarkıda veyahut da dizide. Hayır. Baturay abi keşke beni tanısa. Keşke. Ama tanımıyor. Hayır lan, almadı. Baturay abinin ablası var mı lan? Araştırıp geliyorum, bekle açın atar. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Yok diye biliyorum ben. Hayır. Baturay abi küfür etmez fazla siktir bu şimdi. Karakterin hiç televizyona çıktı mı? Hayır. Karakterin sakalları var mı? Evet. Karakterin gerizekalı bu adam. Karakterin oha diyorum kanalıyla ilgisi var mı? Hayır lan, Baturay abinin onunla ne ilgisi olur? Karakterin hisleri var mı? Evet. Düşün. Ah oh. Ah. Ah oh. Sefa mı? Sefa değil ki oğlum bu. Gürkan Demirez. YouTuber mı lan Gürkan Demirez? Açıklamasını yap bana bunun. Hayır, tabii ki de bu değil. Onu bulana kadar devam edeceğiz bence. <laughs> Bence onu bulana kadar devam edeceğiz. Nedene ki Baturay amına koyayım. Ne kadar salaksın sen ya. Salak çocuk. Bravo, beni mağlup ettin. <gasps> Aa, kabullendi. İşte kas gücü, kas gücü buradadır işte. Aa, aa. Kas gücü. Aa. Aa. İşte. Aa. Kaç dakika olmuş? Ha, 8 dakika olmuş. Bir de Selen Teksöz'ü soralım diyeceğim de Selen Teksöz hakkında hiçbir bilgim yok. Meryem Can. Onun hakkında da hiçbir bilgim yok. Kimi soralım? Seni soralım mı? <laughs> Kimi soralım ya? Kimi soralım? Kimi soralım? Kimi soralım diyene kadar video biter, bekleyin. Kimi soralım? Kimi soralım? Mervan. Neden ki Mervan diyecektim. Forever Games Mervan. Mervan. Dilim de dönmüyor. Böyle kanal adı mı olur? Ama olsun yani, güzel. Mervan abiyi de severim. Kestirdi.
Say 2 milyon aboneye yaklaştı değil mi lan? Dur da bir bakayım. Oha lan, Mervan abi 1 milyon abone bile olmamış. Ben diyordum bir 2 milyon abonesi vardır diye lan. Yuh be. Şaşırttı şu an beni. Okula gidiyor mu? Mervan abi okula gitmiyor diye biliyorum ben. Hayır. Karakterin çocuğu var mı? Hayır. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Evet. Karakterin oyun portal kanalıyla ilgisi var mı? Hayır. Ben yok diye biliyorum. Karakterin ama Almanya'dan mı? Hayır. Karakterin sakalları var mı? Evet. Karakterin yabancı bir ülkede mi yaşıyor? Muhammed deseydik evet de. Şey yerimiz için ama karakterin daha önce aynısını sordun ya mal. Karakterin Minecraft ile bir ilgisi var mı? Hayır. Daha önceden de hiç çekmedi galiba. Koreli mi? Hayır. Karakterin Twitch yayıncısı, Twitch yayıncılığı yapmıyor galiba. Karakterin hayır. Karakterin çok küfür eder mi? Hayır. Karakterin konsol oyunlarından bir alakası var mı? Üretmiyor ama oynuyor. <laughs> Olsun. Evet. Karakterin onun oyun delisiyle alakası var mı? Yani birkaç videoda oyun delisini görmüştüm Mervan'la birlikte ama Enes Batur'un kanalına atıldığı için hayır. Karakterin futbol oynar mı? Evet. Karakterin Survivor hayır. Karakterin kedisi var mı? Evet, Mervan T. Karakterin tek olarak evet. Hayır. Karakterin Beşiktaşlı mı? Evet galiba. Çünkü Beşiktaşlı videosu vardı. Karakterin kahve sever mi? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Karakterin köpeği var mı? Hayır. Enes Batur sormuyor salak sana. Düşün. Düşün. Hadi düşün. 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 Düşün lan. Hadi be. Amca daha ne kadar düşüneceksin amca? Amca yeter artık ama amca. Şu amca söyleyeyim daha fazla düşünmez. Uykum geldi.
Ya tamam bildin hadi bildin ya. Bildin hadi bildin. Hadi. Neyse arkadaşlar bugün bu kadar da kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Daha fazla böyle eğlenceli videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip misafirsiz altta kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi 1000 abonede şarkı gelecek. Kendinize iyi bakın. Hatta size şarkının nereden kimi yazacağını da göstereyim. Evet buldum sonunda, büyük çabalar sonucunda buldum. Hatta gelin biraz şarkısını dinleyelim. Güzel ama şarkı değil mi? Evet biliyorum. Şarkıları mükemmel çocuğun ya. Çocuk dediğim de bizim RC'den. Ama RC'nin şeyini göstermeyeyim hepsini. Bak bunu da o yazmış. Kendi besteleri bu çocuğun. Neyse işte bu kadar da kendinize bakın. Bu kanalda da abone olmayı unutmayın. Aşağıda açıklama linkinde bulacaksınızdır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.